Selam arkadaşlar. Otobüs Simulator oyununa hoş geldiniz. Seferleri seçiyorum. Bursa'yı seçiyorum. Tekirdağ seçiyorum. İkramlardan tostu, sandviç, hamburger, pizzayı seçiyorum. Onaylıyorum. Onayla diyor. Oynara basıyorum. Altın kullanıyorum. Hemen başlamak için oyunu. Başla diyor. Otobüsü çalıştırıyorum. Devam ediyorum. Yolcuları almaya gidiyorum ben. İyi park edemedim. Geri geri yapıyorum.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Kapıları açıyorum. Bagajı açıyorum. Ön kapıyı açıyorum. Yolcuları bekliyorum. Yolcular biniyor. Yavaş yavaş yolcular biniyor. Yolcu listesini onaylıyorum.
Rota oluşturuldu.
Bagajı kapıyorum. Ön kapıyı kapıyorum. Klimayı çalıştır. Otobüsü çalıştırdım.
Otobüsü çalıştırıyorum ben. Hayırlı yolculuklar dilerim. Yola çıkmış bulunmaktayız. Hayırlı yolculuklar dilerim. Güzel gidiyoruz. Hayırlı yolculuklar dilerim. Yola çıktık. Tekirdağ'a doğru yola çıktık. Aa, iyi gidemiyorum ben. Arkadaşlar. 205 kilometre Tekirdağ. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Wireless çalışmıyor bu otobüste. İnternet çalışmıyor. Otobüsümüz güzel ilerliyor. Biraz fren yapıyor. Öndeki arabaları çarpmamak için. Bu da iki şerit oldu yol. Arkadaşlar yol iki şerit oldu. Otobüs güzel ilerliyor.
Güzel gidiyor otobüsümüz. Güzel ilerliyor.
Sağdan çıkın.
Az daha çıkıyorduk ya yola. O nereye gittik ya? Otobana çıkmış bulunmaktayız. Otobana. Arkadaşlar otobana çıktık. Tekirdağ'a doğru gidiyoruz böyle. Biraz gaz kestim. Gazı kestim biraz. Azalttım. Otobüsü geçtim ben. Bu hangi köprü? Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz herhalde. Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz. Arkadaşlar bu Osman Gazi oluyor. Maalesef su yok ya. Su veremiyoruz. O güzel de Osman Gazi Köprüsü.
Valla arabalar yok oldu ya. Uzaylılar mı kaptı ne diyor? Arabalar ışınlandı. Bu da kişiye herhalde para ödeyeceğiz. Kaç para ödeyeceğiz bilmiyorum ya ben. Valla çarptık biraz. Kaç para ödedik yazmadı ya. 108 kilometre kaldı Tekirdağ'a. 100. Valla güzel ilerliyoruz ya. Şimdi Boğaziçi Köprüsü'nden geçeceğiz. Yeni adı 15 Temmuz Şehitler Köprüsü oluyor. Eski adı Boğaziçi Köprüsü. Ben doğduğum sene yapılmış ya bu köprü, açılmış. Benim doğduğum sene arkadaşlar. 1973'te açılmış bu köprü. 30 Ekim 1973'te açıldı bu köprü. 32 Ekim. Valla bazı şeyleri güzel söyleyemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vay, bizim takımın stadı Türk Telekom Arena. Ali Sami Yen Stadı. Atatürk Havalimanı yazıyor. Herhalde bu tren yolu mu oluyor yoksa Boğaziçi Köprüsü mü? Demin karıştırıyorum ya hep yolu. Valla otobüs yavaşladı arkadaşlar ya. 67 kilometre kaldı Tekirdağ'a arkadaşlar.
Of. Ne yapıyorduk ya? Biraz fren yapayım, gaza düştüm. Yağmur da başladı ya. En sevmediğim hava şartı yağmur. Bu havayı da hiç sevmem ben. Valla otobüs yüzünden hiç kaza yapmayayım diyordum. Bu yağmur yüzünden böyle. Valla bu yağmurlu havaları hiç sevmiyorum ya. Hiç kaza yapmayayım diyordum Tekirdağ'a gidene kadar ama yağmur yağınca böyle oldu arkadaşlar ya. Yolda kaygan oluyor, yağmurlu oluyor, ıslak oluyor yol. Tam güzel giderken yağmur başladı böyle arkadaşlar. Oo. Hiç sevmem böyle yağmurlu havada gitmeyi ben. Biraz düşüreyim ben burada. Gazı düşüreyim. Tam güzel giderken demin kaza yaptım ben. Ne yazıyor?
Sağdan çıkın.
Sağa döneceğim Tekirdağ'a doğru. Şimdi durursun değil mi yağmur? Kusura bakmayın arkadaşlar, yavaşladım burada ben. Tekirdağ'a doğru gidiyoruz böyle. Allah! Nasıl kaza yaptık ya? Arabanın tepesine çıktık ya.
Oo, ne olacak ya? Çok fena kaza oldu ya. Oo, yol herkes birbirine girdi ya. Biraz bekle. Yolların açılmasını bekle. Çok fena kaza yaptık ya. Arkadaşlar kusura bakmayın ya, çok kötü kaza yaptık ya. Ne oluyor anlamıyorum ya. Otobüs mü bozuldu? Vallahi demin çok kötü kaza yaptık ya. Arkadaşlar ya kusura bakmayın ya, böyle kaza oldu ya. <coughs> Affedersiniz arkadaşlar, kusura bakmayın ya.
Düz devam edin.
Allah! Ne yaptık ya? Oh, o öndeki de böyle yaparken böyle ya bu akşam. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu akşam böyle oldu ama bir sürü kaza yaptım ya arkadaşlar, kusura bakmayın.
Sola dönün.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Oo, göremedik ya. Kusura bakmayın. Öbür otobüs de çarpıyor bize ya. Vallahi bu tıktırdık ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben bu oyun acemiyim ya.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar kusura bakmayın ya.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Tekirdağ'a gelmiş bulunmaktayız sayın yolcular. Videomu beğenirseniz like atın, beğenmezseniz dislike atın. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nerede başarılı yazdı ya? Başarılı değil ki, çok kaza yaptık ya. Nerede başarılı olduk ya? Kaza yaptık ya hep.